Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle potansiyometre uygulaması yapacağız. Potansiyometre analog bir eleman, giriş elemanı. Daha önce biz buton kullanmıştık. Şimdi önce bir uygulamamızı gösterelim. Sonra potansiyometrenin çeşitlerini, daha sonra da programımızı inceleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi potansiyometre ile ben bir ayar yapacağım. Ve ekranımda potansiyometrenin değeri değişiyor. Bakın şu anda bin yirmi üç maksimum değer. Minimum değeri ise sıfır. Yani potansiyometre bize sıfır ile bin yirmi üç arasında değerler üretiyor. Biz o yüzden analog giriş elemanı olarak değerlendiriyoruz. Şekilde bakın sol tarafta bir buton var. Butonlar biliyorsunuz var ya da yok mantığıyla çalışıyor. sıfır ya da bir. Daha önceki uygulamada buton kullanmıştık. Oysa potan-, sağ tarafta potansiyometre, arabaların gaz pedalı veya bant sistemlerindeki veya dikiş makinelerinde eskiden annelerimizin kullandığı veya lineer cetvel. Bunlarsa belli bir analog giriş elemanları, yani sıfır ile bin yirmi üç arasında rakam üretmiş oluyor. Tek bir değer üretmiyor. İşte bugünlerde popüler konu elektrikli arabalar. Bunlarda kullanılan gaz pedalları veya yeni çıkan arabaların çoğunda gaz pedalları esasında bize bu şekilde değerler gönderiyor ve biz buna göre motorun hız kontrolünü yapıyoruz. Şimdi tekrar şemaya bir geçelim. Şemada potansiyometrenin sağ tarafta görüyorsunuz. İki dış ucu sabit uçlar diyoruz biz bunlara. Birini artı beş volta bağlıyoruz. Birini G N D'ye bağlıyoruz. Orta ucu ise ayar ucu. Onu da A sıfır yani analog giriş ucunun sıfır nolu kanalına bağlamış oluyoruz. Biz potansiyometreyi çevirdikçe A sıfırdaki potansiyel fark değişiyor. Buna göre sıfır ile bin yirmi üç arasında değer üretiyor. Şimdi programa tekrar giriş yapıyorum. Program sol tarafta mblock'ta yazılan. Dikkat ederseniz read analog pin A sıfır yani A sıfır kanalındaki bilgiyi oku, analog değer olduğunu bakın daha önce dijitaldi. Analog değeri oku ve pot adlı değişkene yerleştir diyoruz. Daha sonra bunu L C D ekranda gösteriyoruz. İstersek biz bu değeri serial print ile bilgisayar ekranında da gösterebiliriz veya bu değeri alarak başka işlerde yapabiliriz. Bir dahaki uygulamamızda potun değerlerini okutarak başka işler yapmasını sağlayacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.